Sen bu kanadı al, ben bu kanadı alayım.
Değil mi?
Evet.
Biz tamamız hocam.
Şimdi ne yaptık? Söktük. Tamam. Yan tarafa aktarıyorsunuz.
Kolu.
Vidalar farklı. İnce kalın var.
Buyurun.
Fabrika müdürümüz.
Ben de kenara ayırıyorum.
Evet. Ben de şöyle içe doğru geçeyim. İçten şöyle bakayım.
Tornavida sende mi?
İrem abi bu açıdan çekelim. Sen de buraya gel. Sonra bunları birleştireceğiz. Yan yana koyacağız. Bugün hem sınav var hem oyun var.
İlk önce tekerlekleri tak. Ha, bu kalsın ortada. Şu kolu.
Evet. Sökmesi kolay ama.
Şöyle miydi? Şöyle miydi? Şöyle.
Sonra şeyi kolu tak. Vinci kolu tak.
Bugün hem sınav var hem oyun var. <laughs> Fabrika müdürü müdahale ediyor.
Aynen.
Şöyle mi?
İnce olandı galiba. Yukarıdan girecek vida.
Evet. Sökmesi kolay ama.
Şansa bak. Yukarıdan mı takacağım, aşağıdan mı?
Aşağıdan bir de aşağıdan takacağım. Aynen. İki tane vidası olması lazım.
Onlar ince. Mert sen toplayacaksın, sen iyi izle.
Girmiyor.
Evet, fabrika müdürü müdahale ediyor. Mesela arkadaşlar sizin böyle iş başvurularında böyle bir oyununuz olsa, yani bu arabayı söküp toplayamayanı işe almasanız uygun olur mu?
Aynen. Sıkalım güzelce ne? Tamam, onu sıkalım yeter. Nereden sıktık zaten? Evet Faruk Bey. Önce kolu sökelim. Sonra tekerlekleri çıkartalım.
Benzemiyor mu? El becerisi ortaya çıkmıyor mu?
O tekerler mi?
Aynen.
İşte devam edecek, bir tur daha gelecek ya.
İçinde kalsın.
3 kere söküp taktırabilirsiniz.
İçinde kalsın, daha kolay olur.
Tabii.
Geçen sefer dağıttık. Bu sefer üstüne bırakalım.
Mesela arkadaşlar sizin böyle iş başvurularında böyle bir oyununuz olsa, yani bu arabayı söküp toplayamayanı işe almasanız uygun olur mu?
Evet, sonra altındaki vidaları çıkartalım.
Olmaz bence.
Benzemiyor mu?
Altındaki vidalar diğerlerine göre biraz daha küçük.
El becerisi ortaya çıkmıyor mu?
Ama ilk seferde el becerisini doğrulayamayız ki.
Dur kamyonun gagasını çıkartalım.
İşte devam edecek. Bir tur daha gelecek ya.
Yandan vidası var.
3 kere söküp taktırabilirsiniz.
Bir parça yandan vida.
Tabii.
Şu mu?
O da var. Üstteki de var. Geçen sefer dağıttık. Bu sefer üstüne bırakarak bir geliştirme yaptık.
Girmiyor bu bana.
Güzel.
Yandan. Ha tamam. Bir de onu çıkartalım.
Ya altına mı?
Tamam. Teşekkür ederiz. Alalım.
Burası bayağı hızlı gidiyor. Yalnız bir iyileştirme yapmış arkadaşlar. Dikkat edin. Kitapçık havadan gitmiyor. Yerden gidiyor. Güzel.
Dağılmadan.
Evet. Tekerlekten takalım.
Kimse görmedi.
Ben size kopya veriyorum. İyileştirme biraz taktikle de ilgili tabii.
Vidaları önce <clears throat> elle sıkalım, en son sıkarız. Tornavidayla.
Burası bayağı hızlı gidiyor.
Aynen.
Yalnız bir iyileştirme yapmış arkadaşlar. Dikkat edin. Kitapçık havadan gitmiyor. Yerden gidiyor. Güzel.
Dağılmadan. Kimse görmedi.
Ben size kopya veriyorum. İyileştirme biraz taktikle de ilgili tabii. Evet.
Vidaları önce <clears throat> elle sıkalım, en son sıkarız. Tornavidayla.
Ters mi acaba?
Aynen ters.
Sökmek hızlı. Fabrika müdürü olarak siz devam ediyorsunuz. Siz sökme takma yok.
Yani
Evet. Siz de öylesiniz. Sizde sökme takma yok. Siz sadece kontrol. Müdahale. Hasan Bey gayet hızlı ilerliyor. Sökmek hızlı.
İnsan toplayacak onlar. At parçayı ortaya. Sanayideki gibi.
Tamam, şimdi kafayı takalım şeye, gövdeye, ana gövdeye.
Fabrika müdürü olarak siz devam ediyorsunuz. Siz sökme takma yok.
Ben yokum.
Yok.
Her şey yerli yerinde. Olması gerektiği gibi.
Aynen.
Siz de öylesiniz. Sizde sökme takma yok. Siz sadece kontrol. Müdahale. Evet, Hasan Bey gayet hızlı ilerliyor.
Adam usta adam. İnsan toplayacak onlar. At parçayı ortaya.
Evet. Sökme tamam.
Sanayideki gibi.
Kafayı takalım şeye, gövdeye, ana gövdeye.
Parça arttırmıyoruz.
<laughs> O da güzel.
Her şey yerli yerinde.
<laughs>
Olması gerektiği gibi.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Herhangi bir peltek olabilir
Tamam.
Öteki geldi.
Siz yönlendirmeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Sökme tamam.
Koy anahtarı da.
Tabii. Önce tekerlekten çıkartalım.
Evet.
Sonra birinci kolunu çıkartalım. Vidaların üstüne bırakalım. Tamam, takmana gerek yok, bırakalım.
Tamam. Siz yönlendirmeye devam ediyorsunuz.
Tamam. Önce tekerlekleri çıkartalım. Aynen, oradan sökelim. Yeter. Sonra altındaki iki tane vida var. Onları çıkartalım. Aracın altından. Altından. Evet, vidaların üstüne bırakalım.
Parça hasarlanmadı değil mi? Düştü.
Takmana gerek yok, bırakalım.
Hemen bir yeşil sıkma
Tamam, onu alalım oradan. Evet. Sonra üstündeki şunu çıkartalım.
Orası tırnaklı, evet.
Aynen, oradan sökelim. Tamam, şurada şey var. Biraz var, onu da ayıralım. Sonra altındaki iki tane vida var. Onları çıkartalım.
Önce ön taraf, sonra arka taraf, sonra
Aracın altından. Altından. Sonra şunları
Parça hasarlanmadı değil mi? Düştü.
yok. Aynen.
Galvanizli olacaktı ama dikkat edin.
Çıkaralım onu.
Galvanizli miydi onlar?
Tamam, onu alalım oradan.
Tırnaklı taraf arka taraf.
Evet.
Aynen.
Güzel.
Sonra üstteki şunu çıkartalım.
Orası tırnaklı, evet.
Tamam, şurada şey var.
Bir sonraki
Onları da buraya alalım.
Evet.
Boyaya göre boya altını.
Şunları da parçalayalım abi.
Hat Nihat Bey'de çakıştı.
Tamam, kalsın öyle. Önemli yok.
Galvanizli olacaktı ama dikkat edin. Galvanizli miydi onlar? Nihat Bey'de kilitlendi onlar.
Prosesimiz bu yönde zaten.
Tırnaklı taraf arka taraf. Aynen.
Güzel.
Tamam. Verelim yan tarafa.
Bir sonraki proses. Boya göre boya.
Evet.
Ben mi devam edeceğim?
Siz devam ediyorsunuz tabii. Aynen. Ben böyle devam ediyorum. Hat Nihat Bey'de çakıştı.
Her zamanki gibi amel işleri. Tamam, kalsın öyle.
Evet.
Evet Muhammed Bey, tekerlekleri bir takalım. Var mı yön farkı?
Nihat Bey'de kilitlendi olay.
Şu anda yok. Sadece gerekli yerde söyleyeceğim. Amiş talimatımızda önce tekerlek.
Sonra ön gövde.
Ön gövde vinçle tak. Verelim yan tarafa.
Direkt
Olur.
Ben mi devam edeceğim?
Siz devam ediyorsunuz tabii. Aynen. Ben böyle devam ediyorum İrhan Baha.
Her zamanki gibi amel işleri.
Evet.
Önce bilgisayardan başlıyorsun.
Evet Muhammed Bey, tekerlekleri bir takalım.
Evet.
Var mı yön farkı?
Şu anda yok. Sadece
Montaj ve depo yalnız burası.
Amiş talimatımızda önce tekerlek.
Parçalar depoda. Mavi taraf.
Ön gövde vinçle tak.
Sonra arabanın arkasında.
Olur. Yanlış söylemiyoruz ama.
Aynen. Tırnak boyu yukarı doğru kalkıyor. Ön tarafta da şey var.
Evet. Montaj ve depo yalnız burası. Parçalar depoda. Mavi taraf.
Mahmut Bey, araya var mı?
Size yardımcı olun.
Bu öyle mi ters?
Hile yapıyorum.
Buraya mı?
Böyle olacak, evet.
Arka kasa bölmesi alttan çıkıyor.
Tamam, sen sökeceksin mi?
Sarı olan.
Emin misin?
Çok fena yapıyorum.
Aşağı öyle gidiyor. Çünkü kolu böyle böyle böyle.
Bunu sökmemişsin.
Evet. Tornavida.
Üç kullanıyor mu?
Tekerlerden çıkarıyoruz.
Hile yapıyorum.
Renkler alttan.
Şimdi buraya geçti.
Nereden başlıyoruz?
Böyle olacak, evet.
Arabada iki tane mi var?
Tamam sen sökeceksin mi?
Parça arttırdık biz.
Biraz uzun
Arttı mı?
Bir tanesi burada.
Tamam,
Evet, orada bir hile oldu sanki.
Ne oldu?
<laughs> Evet.
Ha, tak onu oradan.
Tornavida.
Bak tekerlerden başlıyoruz. Tamam.
Teşekkür ederim.
Nereden başlıyoruz?
Lastiklerden.
Tamam.
Ömer yanına gel. Tekerlekleri sök.
Tekerlek.
Tekerlekleri sök.
Yolu kısaltın.
Arttı mı?
Vidalar tekerin üstüne kalacak.
Tamam.
Tabii çıkaramayacak yani.
Ha, ama diğerini çıkardık biz.
Tamam.
Evet, orada bir hile oldu sanki. <laughs>
Ha, çek. Tekerleği çek. Şöyle.
Tamam.
Sonra şimdi.
Diğer tekerlekler.
Şimdi
Diğer tekerlekler. Teşekkür ederim.
şunlar.
Motor değil bu. Kamyon. Aynen. Aynen.
Sonra içi takıyoruz.
Tamam. Sonra şeyin kolunu çıkar.
Aynen.
Tamam. Ha, ama diğerini çıkardık biz.
Sonra arabanın üstünü takıyoruz.
Şuradan. Yandan çıkar.
Tamam.
Ha, çek. Tekerleği çek. Sonra kamyonetini oradan
Tamam.
Sonra şeyi takıyoruz.
tepesini sök. Yanda vidası var.
Kalın.
Aynen.
Şu.
Kalk
Aynen kaldı.
Kaldır onu oradan. Çıkart şeyi.
Sonra sarı parçayı
Tamam.
İçeride şey var, vida var. Onu da sök.
tam tersi, tam tersi.
Direkt sarıyı kaldır yukarı.
Sonra arabanın üstünü takacağız.
Ha dur. Çevir şimdi. Kamyonu ters çevir. Altta vidaları sök.
Şunu takıyoruz.
Tamam, o diğerini de sök.
Bir tarafı çıtlı. Aynen öyle.
Sonra sarı kapıları kaldır.
Kalın vida. Kalın vida. Yanla, yanla.
Gri de çıkar.
Sonra sarı parçayı takıyoruz.
Hasan bayağı dağıttın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Bu şekilde. Tam tersi, tam tersi. Onların vidalarını alttan takıyoruz.
Tekerlekleri başlayalım, kalabalık çıksın. Tekerlekler.
Tekerlekler
Tekerlekler takalım.
Şurada bir şey kalsın.
Aynen. Tam o kaybetmemek için en son sıkmamız gerekiyorsa.
Şimdi siyah şey. O şekilde.
Hasan bayağı dağıttın.
Tam tersi. Aynen öyle. İlk tırtıklı tarafı ön tarafa gelecek şekilde takacağız.
Şuradaki şeyler ön
İlk önce sarıyı şu kafayı şu vidayla alacaksın.
kalın vidalar bir tane.
Aynen. Büyük vidayla tamam mı?
Tamamdır. Bir sonraki şeyde.
Tabii var mı abi?
Önce ön tamponu parçaları mavi alana ayırırsın.
Evet öyle.
Tabii.
Aynen o şekilde. Evet.
Önce ön tampon sökmek için.
Tam gerek yok. Şuraya tak. Şimdi kolu tak. Evet öyle. Yukarıdan. Yok. Ön doğru yukarıdan. Aynen. Hı?
Evet. Son.
Yukarıdan doğru oluyor. İlk önce vidayı takmışsın zaten. Tamam. Verelim ön tarafa. Serhat Bey vidayı bir parçalayalım.
Yok ya, iyi sıkayım şöyle de.
Evet.
Yolda giderken teker çıkmasın. Yolda giderken teker
Tekerlekli bu sökelim Serhat Bey. Evet, vidalar üstünde kalsın o şekilde. Şöyle.
Evet. Son.
İlk önce vidayı takmışsın zaten.
Önce iki
Verelim ön tarafa.
vidaları parçalayalım.
Çok güzel arabanız var. Ne iş yapıyorsunuz?
Çekici.
Tamam. Yandaki vidayı sökelim. Sonra içerideki vidayı sökelim.
Tabii tamponu
Sonra tamponu sökelim. Şurada tampon var.
önce içi takıyor. Onu takıyor o şekilde.
Çok güzel arabanız var.
Tamam.
Ne iş?
Üstü oturtuyor. Çekici. Tamam, şey takın. Onu doğru mu?
Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Yandaki
Bizim bitti hocam Taner Bey, daha toplayamadınız mı?
Bitti mi? Tamam. Burası da bitmek üzere.
Kapının tamponu tutuyor. Vidaların alttan tutuyor. Vidalardan alttan.
Şunu
Serhat Bey çok hızlısınız. Çok hızlısınız.
Fabrika var zaman gelmiş.
Tam doğru mu?
Bizim bitti hocam Taner Bey, daha toplayamadınız mı?
Çalışamadım.
Bitti mi? Tamam. Burası da bitmek üzere.
Sarıyı tutuyor. Vidaların alttan tutuyor. Küçük vidalardan alttan küçük. Serhat Bey çok hızlısınız.
Ha, yardım edeyim istersen.
Tamam hocam. Hadi şöyle.
Fabrika var zaman gelmiş.
Bir tane küçük.
Üstüne otur. Çekçimiz de var. Tamam, onu otur. Büyük bir tane.